Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Dizi aşkı gerçekten düşen ve ilk kez el ele gördüklerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in çiftinde sürpriz Maldivler tatili fotoğrafı geldi. İkili sosyal medya hesabında Maldivler'de birlikte çekmiş pozları takipçilerine paylaştı. Kısa sürede sosyal medyaları paylaştı. Her fırsatta arkadaşı açıklaması yapan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in rol aldıkları dizinin sezon finalinde vermesine arada Maldivlere gitmişti. Hayatlarda tapasında görünen ilki başına tatil gitti. Sen Çal Kapımı dizisinde yıldızları aşkı sonunda bilgili ilki Maldivlere dön hayatlarda ile el ele gördüler. Kerem Bürsin Hande Erçel'in bu pozunu güzel bir yerde güzel bir kadınla güzel bir manzara notuyla aldı. Kerem Bürsin sevgilisi Hande Erçel'e yaptığı Maldivlere tatile Kerem Bürsin'in çok ok- okuduğu bir mükemmel yere gittiler. Kerem Bürsin aradan Hande Erçel'den bir paylaşımda geldi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Anında kanalıma abone olup yorum yapsanız ben de size çok severim. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız, en güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Hoşça kalın.